Anne. Çok acıyor mu canım? Acısa da bağıramazsın ki sen. Ağlayamazsın, haykıramazsın. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Benim yüzümden, benim yüzümden, benim yüzümden, benim yüzümden. Anne. Benim yüzümden.
Kızım, iyi misin?
İyiyim ben. İyiyim. Annemi çok özledim sadece. O da toprakla uğraşmayı çok severdi. Ben o yüzden.
Ha, toprak iyidir. Toprakla uğraşırsan içindeki bahçeyi tanırsın, biliyor musun?
Nasıl yani?
Toprağa kötü şeyler atılır. Ama o ağaçla, çiçekle, rızkla karşılık verir, bilir misin?
Biz de mi öyle oluruz yani toprakla uğraşırsak?
İnşallah kızım. Gayemiz o. Bugün rızk veren toprak bir gün yüzümüze atılacak. Niye olmaya uğraşmayalım ki? Ha?
Osman dede.
Oy torunum gelmiş benim. Maşallah. Gel bakalım.
Yıllar sonra seni böyle mi görecektim? Yazıklar olsun.
Bu sabah babamı yıllar sonra ilk defa gördüm. Bana ilk dediği şey yazıklar olsun oldu.
Çıkar o herifi aklından. Ha bu arada bu sabah gözümden kaçmadı bu elbise. Haberin olsun.
Asiye abla getirmiş, ben de giydim. Olmamış mı?
E daha da ben sana bir şey almam. Yengem de çıkarsın alışverişe.
Sen şimdi güzel bir şey söyledin değil mi? İltifat ettin yani.
İltifat ne Duda? İcat çıkarma başıma.